Tekrar merhaba. Dil kuramlarıyla beraberiz. Dilin doğuşu her zaman için merak konusu olmuştur. Siz de merak etmişsinizdir muhtemelen. Tabii ki insanlık bununla ilgili çeşitli araştırmalar yapmıştır. Ta geçmişlere giderek, karbon çalışmaları yaparak ya da kayıt çalışmaları yaparak bunun üzerinde durmaya çalışmıştır. Dillerle ilgili çeşitli sınıflandırmalar yapma yoluna gitmiştir. Ve kendi içerisinde tipolojik ya da genetik özellikleri ortaya çıkartmaya çalışmıştır. Buna göre ulaşabildiğimiz ya da şu an standartlaşan belli başlı dil kuramlarımız var. Bunların başında tek köken kuramı gelir. Tek köken kuramına göre bütün dünya dilleri tek bir dilden, tek bir ata dilden meydana gelmiştir. Dolayısıyla hepimiz aslında aynı kökenden geliyoruz gibi düşünebilirsiniz. Çok köken kuramı vardır bunun yanında. Çok köken kuramı neyi ifade eder? Bu kurama göre dünyanın farklı yerlerinde, farklı bölgelerinde çeşitli diller ortaya çıkmıştır. Yani Asya bölgesinde farklı diller ya da Avrupa bölgesinde farklı diller ya da dünyanın farklı yerlerinde farklı diller meydana gelmiştir diyen kuramın adıdır. Bunlar standart olarak başta bahsettiğimiz dil kuramlarıdır. Bunların haricinde dilin doğuşu ya da dillerin doğuşu ile ilgili çeşitli kuramlar vardır. Akla dayalı ya da felsefik görüşe dayalı olabilir. Bunları sayacak olduğumuzda ilki toplumsal denetim kuramıdır. Toplumsal denetim kurum, kuramı neyi ifade eder? Şunu ifade eder. Örneğin insanlık tarihi boyunca yaşlandığında özellikle gençleri tahakküm altına almayı istemiştir. Yani onlara isteklerini bildirmek zorunda kalmıştır. Ve yaşlılar belki de orada bu dili meydana getirmişlerdir. İşte bunu yap, bunu yapma ya da öğüt verme ya da nasihat verme şeklinde düşünebilirsiniz bunu. Buna biz kısaca toplumsal denetim kuramı adını veriyoruz. Bunun haricinde ilgi çekici olan bir kuram da yansıma kuramıdır. Bu kurama göre insanlık bir şekilde doğadaki varlıkları taklit etme yoluna gitmiştir. Ağacın birbirine çarpışını ya da dalların birbirine çarpışını görmüştür, onu taklit etmiştir. Oradan bir hayvan konuşmuştur ya daha doğrusu hayvan ses çıkartmıştır, onu taklit etme yoluna gitmiştir. Onu taklit et, bunu taklit et derken dili meydana getirmiştir diyen kuramdan bahsediyoruz.
Ünlem kuramı ise daha ilginçtir ki ilk defa Demokritos bu konuda görüşte bildirmiştir. E, bu kurama göre insanlık duygularını ifade etmek zorunda kalmıştır. Bir şekilde işte yırtıcı bir hayvan görecek olduğunda korku ifadesini ya da güzel bir adam, güzel bir kadını görecek olduğunda özellikle işte wow şeklinde bir dil ifadesi kullanma yoluna gitmiştir ve dil de tam da buradan çıkmıştır diyen kuramdan bahsediyoruz. Tabii işin esprisi bu ama temelde bir şekilde duygusal bir varlığız ve duyguları ifade etme yoluna gitmişiz. Dil de buradan çıkmıştır diyen kuramdan bahsediyoruz. Bir diğer kuramımız ise etkileşim kuramıdır. Etkileşimin, etkileşim kuramının diğer adı ise iş kuramıdır. Bu kurama göre insanlık beraber illaki, illaki iş yapma yoluna gitmiştir. İpi tutmuştur beraber ya da toprağı kazmıştır beraber, ağaca tırmanmıştır, avlanmıştır vesaire şeklinde düşünebilirsiniz. Ve bunu yaparken de mutlaka birbirlerine bir şeyler ifade etme yoluna gitmişlerdir. Dil de buradan çıkmıştır diyen kuramdan bahsediyoruz. Bunun haricinde ilginç bir kuramımız daha var. Ay dil kuramı. Daha doğrusu ayın insanlık için önemli olduğunu ve bu ayın hareketlerinden dolayı olarak hareketlerinin taklidiyle dilin de ortaya çıkmış olması gerektiğini söyleyen kuramdır. Geceleyin gökyüzünde parlak, büyük bir cisim bir şekilde hayatınızın içerisinde ve siz gece boyunca yıldızlara bakıyorsunuz ve onu görüyorsunuz. Dolayısıyla ayı görüyorsunuz ve onu taklit etmeye çalışıyorsunuz. Ona karşı dudaklarını büzüştürüyorsunuz ya da dilinizi çıkartıyorsunuz ve bir süre sonra da konuşmaya başlıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bir diğer kuramımız ise güneş dil kuramı ki en ilginci, en çok üzerinde durulan kuram aslında güneş dil kuramıdır. Zamanında özellikle Paris Dil Okulu dahil olmak üzere çeşitli yerlerde özellikle bilim adamlarının en çok üzerinde durduğu kuramlardan bir tanesi olmuştur. Ki Türkiye'de de özellikle güneş dil kuramı ile ilgili çalışmaların yapıldığını biliyoruz. Peki nedir bunun ehemmiyeti ya da detayı? Şöyle bakacak olduğumuzda insanlık kültüründe güneş illaki önemli bir olgu olma yoluna gitmiştir. Nasıl yani? Şöyle düşünün. Bütün Orta Doğu kültürlerinde, hatta belki Batı kültürlerinde dikkat edin, daireler ya da işte kutsal mekanlar hep kubbesel ya da dairesel şeklinde inşa edilmiştir. Mezarların başları dairesel biçimdedir. Ya da eski din adamlarının kovuklarına dikkat edin, daireseldir. Acaba niye diye soruyorlar. Hani bu güneşin etkisi olabilir mi? Olabilir. İnsanlık bir şekilde hayatında güneşi önemli olarak görmüştür.
O olduğunda aydınlık, o olmadığında karanlıktan bahsediyoruz. O olduğunda işte diyelim ki doğanın yeşermesinden bahsediyoruz. Olmadığında ise farklı boyutlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla insanlık güneş karşısında duygularını da ifade etme yoluna gitmiştir. A, va şeklinde sesler çıkartma yoluna gitmiştir. Dolayısıyla dil aslında güneş karşısındaki duyguların ifadesidir. İfadesinden yola çıkmıştır diyen kuramdan bahsediyoruz. Bunun haricinde beden dil kuramından bahsedeceğiz. Bu teoriye göre jest ve mimikler önceliklidir. Jest ve mimikler vardı. Bir süre sonra jest ve mimiklerle beraber ses de devreye girdi. Dolayısıyla dil de tam da buradan çıktı diyen kuramdır. Müziği temel alan görüşe ya da kurama bakacak olduğumuzda insan güç işler yapmak yoluna gitmiştir. E, güç işleri yaparken de illaki ritmik sesler çıkartmıştır ve bu ritmik seslerden dil doğmuştur diyen kuram. Toparlayacak olduğumuzda dille ilgili esasında yüzlerce kuramdan bahsedebiliriz. Ama bugün ders kitaplarında karşılaştığımız ya da bilim kitaplarında en çok karşımıza çıkan kuramlar az önce kısaca bahsettiğimiz şekliyle karşımıza çıkan dil kuramlarıdır.